Teröre bulaştıkları kesin belli olan örgüte hadi ülkeyi terk et git diyorsun. Şimdi bu çok anormal bir tezat teşkil ediyor.
Bu bağlamda bu sekiz Nisan'daki o Silivri'deki e, olayları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bakın, herkesin hukuk içerisinde ve müsbet hareket etmesi gerektiği kanaatindeyiz. Yani ne elde edilmiştir onu yaparak? Mahkemeyi basıp insanları kaçırıp falan bir yere mi götürdünüz? Yani demokratik te- tepkilerin anarşiye ve teröre meydan vermeden, provoke amaçlı olmadan her türlüsünün olması kanaatindeyiz biz.
Evet.
Ama orada devletin jandarmasıyla kavga edecek, işte emniyet güçlerini sıkıntıya sokacak veya e, maksadını aşan e, faaliyetlerine doğru olmadığı kanaatindeyiz. Ama demokratik tepkinin her ortamda, ama bunun bir çizgisi vardır. Bir başkalarına zarar vermeden ve e, hakkı, hukuku zayi etmeden, kanunlara karşı gelmeden. O zaman bu, bunu yaptığınız zaman siz de başka bir anarşi, terör meydana getirmiş olursunuz. Yani güçlü olan, ne kadar büyük kalabalık toplayan eğer hakkını elde edebiliyorsa o zaman buyurun hep beraber bu yola gidelim. Ama biz bunu on iki Eylül'den önce yaşadık. Yani işte kuvvetli olan gruplar bir okulu ele geçirirdi.
Evet.
E, binayı ele geçirdin. Benim gönlümü, beynimi ele geçiremezsin ki. O nedenle hukukun içerisinde kalmak lazım ama şöyle de e, bir empati de yapmak lazım. Siz bir yandan e, bu terör örgütleriyle bu kadar müsamahakar ve e, çok organize bir çalışma yürütürken oradaki insanların e, savunma hakları, avukat e, görüşmeleri, basına sızdığı kadar bizim gördüğümüz insanların kendilerini savunma haklarıyla ilgili sıkıntılar var.
Yani bir çifte standart ortada var.
E, haliyle bir çifte standart var. Bu çifte standarda bir tepki olarak ben bunu görüyorum.
Bu, ba bu bağlamda C H P milletvekillerine soruşturma açılması olayı var.
Ama aşırıya kaçan şeyleri de tasvip edemeyiz.
Bu olayla bağlantılı olarak buradaki e, e, gene e, Silivri'de yaşanan olayların sürecinde e, bir başka partinin de e, genel başkanına açılan e, fezleke var.
Evet. E, Sayın Bahçeli'yi kastediyorsanız, Sayın Bahçeli dedi ki bizim işte elli küsur milletvekilimiz gelip buna olumlu oy verecek.
Evet.
E, yani o, o cesareti ve medeni şeyi gösterdi. Açsınlar bakalım ne olacak. Yani şimdi e, bazı şeylerde demokratça düşünmek lazım. Yani e, siz teröristle kucaklaşan, sırtını sıvazlayan milletvekillerinin işte dokunulmazlıklarını kaldıracağız diye konuşuyorsunuz. Ondan sonra unutuluyor. Bir işlem yok. Ee, Bahçe, Sayın Bahçeli'ye kalkıp e, dokunulmazlığını kaldırmaya yönelik bir şey yaparsanız o zaman o çifte standarttır ve e, toplumu gerginleştirmekten başka bir şey yaramıyor bu, e, bu tarz hareketler.
Ya gruplaşmaya doğru.
Gruplaşmayı götürüyor. Yani şimdi bakın e, ben başka bir analiz yapmak istiyorum. Türkiye'de bugün dört buçuk ile beş milyon arasında Türk-Kürt evliliği olduğu söyleniyor. Şimdi bu karı koca, iki de çocuğunu düşünürseniz en az yirmi milyon insan demektir.
Evet.
Ve bunların büyük bir çoğunluğu da Dicle'nin Bu tarafında.
Evet.
Şimdi bu meseleyi böyle bir ırk temeline oturtarak veya bir federasyon, eyalet tarzı bir bölünmeye götürerek veya onu ima edecek, onu hatırlatacak bir çözümü milletin önüne getirirseniz bu Türkiye için çok büyük bir yanlış olur. Ülkeye büyük zarar verir. Sizin niyetiniz bu değilse bile atılan adımlardan bu hava çıkıyor, bu koku geliyorsa biz buna itiraz ederiz.
Evet.
Şimdi e, ama tersi ise eğer, o zaman hani demokrasi var, hani şeffaflık var, o zaman açıklayın bize yani ne değişti? E, APO'nun bir sene, iki sene önceki e, tavrıyla şimdiki arasındaki fark neden kaynaklanıyor? Veya Başbakanın tavrı. Şimdi hepimiz hatırlıyoruz. Sayın Başbakan sürekli e, B D P'ye şu ithamda bulunuyordu. Ben sizinle muhatap olmam arkadaş. Çünkü siz P K K'yı terör örgütü olarak kabul etmediğiniz sürece ben sizinle muhatap değilim. Doğru mu? Yanlış bir şey söylemedim değil mi?
Evet.
Peki o günden bugüne ne değişti? Siz B D P'yi muhatap alıyorsunuz. Baştaki bence yanlıştı çünkü bir şekilde bunlar milletvekili olmuş gelmişler.
Hatta orada şu vurguyu da yaptı. E, inanç vurgusunu da yaptı. Hatırlarsanız o zamanki süreç içerisinde Sayın Başbakan Zerduştlukla ifade edildi.
Evet.
İşte tabii yani şimdi bugün e, geldiğimiz e, nokta itibariyle baktığımız zaman sizin de altını çizdiğiniz gibi Türkiye'de e, uygulamalar bir bütünlüğü değil bir ayrışmayı derinleştirerek gidiyor. Örneğin mesela altmış üç akil insana karşı mesela e, alternatif akil insanlar oluşturuldu.
İlim adamları bir bildiri yayınladılar.
Evet.
Evet.
Bilgili yayınladılar ve Anadolu'da onlar da konferanslara başlıyorlar. İşte Sadi Somuncuoğlu eski bakanlardan, Nevzat Yalçıntaş, İlber Ortaylı, Halil İnak, Profesör Ümit Özdağ, partinizin eski genel başkanı Hüsamettin Cindoruk, birçok sayabileceğimiz üç yüze yakın bilim adamı da işte siyasetçi, bilim adamı içerisinde olan bir alternatif akil kişiler oluştu. Şimdi bu bütünlük, kardeşlik adı altında çıkan proje yeni ayrılıkları, yeni derin, derinleşerek giden ayrılıkları ortaya çıkarıyor. Bu bağlamda bu alternatif e, akil insanları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bakın e, biz tabii bu geldiğimiz noktadan inşallah iyi bir sonuç çıkar diye ümit etmekle beraber endişeliyiz.
Evet.
Şimdi körü körüne bir şeye karşı olmamak gerektiği kanaatindeyiz. Ama aynesi iştir kişinin lafa da bakılmaz. Yani birçok biz açılımlar, saçılımlar gördük bu hükümet zamanında. Çoğu unutuldu. Ermeni açılımı, Roman açılımı, bir sürü açılımlar.
Evet.
Şimdi bu ülkenin E, gerçek manada bir e, hürriyetin tesis edileceği demokrasiye ihtiyacı var. Sivil bir anayasaya ihtiyacı var. Yani sivil insanların yaptığı değil, sivil kafalı bir anayasaya ihtiyacı var.
Şimdi baktığımız zaman bütün siyasi partiler e, tüzüklerinde, işte e, kongrelerinde hepsi yeni anayasadan yana. İşte e, anayasada girdiniz, o konuya da değinelim. Fakat bugün geldiğimiz zaman e, Anayasa Komisyonu'ndakiler artık e, süreci tamamlamış, miadını doldurmuş noktada. Çünkü artık e, uzlaşılamıyor.
Uzlaşılamıyor. Yani
Yani şimdi bütün partiler bunu istiyor. E, yeni bir anayasa, siz de bahsettiğiniz gibi e, askeri anayasasından kurtulup sivil bir anayasa yapılmasını. Fakat anayasanın yapılma konusunda e, asgari müştereklerde ve toplumsal bir uzlaşma sağlanmaksızın görüşmeler, işte e, herkes kendi açısından baktığı, siyasi olarak baktığı açısından bakarak olayı bugünkü şeyle e, görüşmeler tıkanmış durumda.
kit, kitlenmiş durumda. Yani
Şimdi yeni anayasanın e, oluşması noktasında işte e, bugün basına yansıdığı kadarıyla hükümet sözcüleri de işte e, bunun e, her parti kendi anayasasını referanduma götürmek suretiyle kendi anayasasını oylatacak. Burada e, sonuçta Türkiye bir anlamda ikinci bir e, farklılığa doğru gitmiyor mu? Yani bu yeni bir çatışma ortamı, yeni bir kargaşa, yeni bir sorunlar yumağı ortaya çıkarmayacak mı?
şimdi bakın e, bunlar çok doğru yollar değil. Bence çok doğru yollar değil.
Evet.
E, bin dokuz yüz seksen iki Anayasasını bu halk Kenan Evren'in silahının gölgesi altında zorlan yüzde doksan iki idi yanlış hatırlamıyorsam oyla kabul etti. Şimdi herhalde yüzde doksan ikisi en azından, belki daha fazlası tüh kaka diyor, reddediyor.
Evet.
Peki ne değişti? Demek ortam müsait değildi. Ha millet buna yüzde doksan iki de vermek zorunda mıydı Sayın Demirel'in ifadesiyle? O da ayrı bir konu.
Evet.
Yani e, herkes senin başında durup da ne attığına mı bakıyordu? O noktada ne yazık ki millet olarak sınıfta kalıyoruz bazen.
O iklim oluşturulmuştu belki de.
Evet, o iklim oluşturuldu ama biraz da cesaret lazım canım. O yüzde sekiz nasıl cesaret gösterdiyse bu yüzde kırk olsaydı, kırk beş olsaydı farklı bir tablo ortaya çıkardı.
Evet, evet. Yani burada şu ortaya çıkıyor. Yani çoğunluk da bir anlamda baktığın zaman çözüm getirmiyor.
Şimdi çoğunluğun, çoğunluğun verdiği kararda ortamın demokratik olması lazım. Şartların, e, rekabetin eşit olması lazım. Yani orada ifade etme, meseleyi savunma şartlarının eşit olması lazım. Allah aşkına bugün siyasi partiler arasında bırakın dışarıdakileri, bizim gibi meclis dışında olan partileri, meclis içinde olan partilerin kendilerini kamuoyuna takdim etme noktasında bir eşitlik var mı? Yani çok yüzde yüz olmasa bile bir yakın şey bile yok. E, mesafe çok açık.
Televizyonları açıyorsunuz, Sayın Başbakan ve bakanları. AK Parti, AK Parti.
Evet.
Başka bir şey yok. Beyin yıkama. Şimdi e, belki biraz sonra ekonomik şeylere geleceğiz.
Geleceğiz, geleceğiz.
Yani ben bu meseleyi toparlamak istiyorum.
Evet.
Bakın e, farklı bir noktadan da bakmak lazım meseleye. Kürt meselesinin bilhassa bin dokuz yüz altmıştan sonra bu noktaya gelmesinin altında e, o bölge insanlarının, gençlerinin mevcut milli eğitim sisteminden geçtikten sonra ne yazık ki maneviyat noktasında da eksik bırakılmasından kaynaklanan bir ırkçılık illetiyle karşı karşıya kalmışız. Bunun ortaya çıkmasının dış etkenleri de var. Dış etkenler derken Türkiye'nin ne yazık ki bin dokuz yüz yirmi beşten sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun çökmüş olmasından kaynaklanan refleksleri buna böyle söyleniyor. Bir ulus devlet yaratma ve e, ırkçılık noktasına varan bir Türkçü e, şeyle karşılaştı ülke tamamı.
Evet.
Ve siz uzun yıllar Kürt kelimesinin telaffuzunu bile ya yasakladınız veya korkulur hale getirdiniz. Kürtçe diye bir dilin olmadığı, edebiyatın olmadığını resmi ideoloji ve devlet bunun pompaladığı. Arkasından seksen ihtilalinden sonra kart kurt diyen Türklerin işte şeyidir bu, esasında bunlar Türktür falan gibi.
Ses çıkar.
Yani şimdi biz şunu diyoruz, diyoruz ki kardeşim bizi birbirimize bağlayan bağların en sonuncusudur ırk. Bizim vatanımız bir, Allah'ımız bir, kitabımız bir, peygamberimiz bir, bayrağımız bir. Bu birler varken ırk birliğini arayıp ülkeyi bölmek vesaire bunlar bir büyük yanlışlar. Ama reçeteyi de doğru koymak lazım. Yani e, hastalığı tespit etmeden reçete yazamazsınız. Ben ben gripim, gidiyorum kalp doktoruna, bana bir ilaç veriyor, daha beter oluyorum.
Peki. Peki. Şimdi bu, bu süreçte son zamanlarda mesela bayrak bayrağın isminin değiştirilmesi gündeme geldi. İşte e, bazı özellikle e, Sağlık Bakanlığı, valilikler e, ve birçok kamu kuruluşunda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin kısaltılmışı T C'lerin kaldırılması, sosyal medyada bunun büyük bir tepki neticesinde geri adım atılması, T C konması.
Herkes isminin başına T C yazdı falan, dokuz on milyon.
Yani bunlar bir tesadüf mü? Yani bugün, bugünkü yaşanan nokta, gelinen nokta itibariyle bunların bu şekilde.
Tesadüf değil. Tesadüf olması mümkün değil. Çünkü kainatta tesadüfe tesadüf edilmez.
Evet.
Tesadüf falan değil. Şimdi burada e, Biz vasatı bulamıyoruz ne yazık ki. İfrat ve tefrit arasında gidip geliyoruz. Toplum olarak da bizi idare edenler de. Yani şimdi siz bir yandan İmralı'yla görüşüyorsunuz. Onu temize çıkarmaya çalışıyorsunuz. Adam ne affı kardeşim işte biz hepimiz özgür olacağız diyebiliyor. Bunu niye göre dediğini de biz tahmin ediyoruz da tam bilmiyoruz.
Evet.
Böyle bir ortamda siz kalkıyorsunuz. Ben şunu söylüyorum, T C değil. Oraya adam gibi Türkiye Cumhuriyeti yazılmalı.
Evet.
Çünkü T C biraz da farklı jargonda kullanılan Türkiye Cumhuriyeti.
Evet. Kullanılıyor.
Ama şu da var. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir kursun tabelasına T C. Ya buna da gerek yok arkadaşım. Yani Milli Savunma Bakanlığı'nın başına Türkiye Cumhuriyeti yaz. Maliye Bakanlığı'na yaz. İşte devlete ait olan bankalara yaz. Herhalde gidip Akbank'a falan yazacak halinde yok. Yani bunun bir şeyini e, tespit edip, vasatını tespit edip ona göre gitmek lazım.
Mesela en son en son Türkiye Büyük Millet Meclisi kulis salonunun girişindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi armasının içindeki Türk bayrağı kaldırmışlar.
Vallahi bu milletin millet olma e, özelliklerinden bir tanesi
Yani bu değerlerle oynamak çok tehlikeli değil mi Sayın Başkanım?
e, herhalde çok tehlikeli. Yani e, biz bunun diğer yönünü de gördük. Yani işin acı olan tarafı e, siyasal İslamcı kökenden gelen ve bugün de her görüşü içerisinde bulunduran ama baskın olan milli görüş e, çerçevesinde hareket eden bir yapı var karşımızda. İşlerine geldikleri zaman Menderes'i sahiplenen, Turgut Özal'a sahiplenen ama işlerine geldiği zaman da iki bin ikiden önceki her şeyi reddeden, tukaka eden bir zihniyet var karşımızda. Yani samimi olmayan, sürekli kandırmaya yönelik, pragmatist, ondan sonra e, duruma göre hareket eden bir e, ekip, heyet var karşımızda. Ve sürekli şaşırtıyor ve korkunç bir medya gücünü de arkasına almış. Hassasiyetler de gittikçe e, eritiliyor. Yani şimdi senin ne derdin var bayrakla kardeşim? Yani bu ülkenin e, kurtuluşu